Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri 8. sınıf küresel iklim değişikliği konusunu ele alacağız. Beraber işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Küresel iklim değişikliği neden olur? Konumuzun aslında önemli kısmı arkadaşlar bununla ibaret. Hemen başlıyoruz. Küresel ısınmadan bahsedelim ilk başta. Son yıllarda bilim insanlarının yapmış oldukları çalışmalar sonucunda atmosferdeki bazı gazların miktarında önemli değişiklikler olduğu ve bu değişikliklerin etkileri olarak da dünyadaki sıcaklığın giderek arttığı gözlemlenmiştir. Şimdi ilk başta şunu anlatalım arkadaşlar. Tamam, güneşten bir enerji geliyor, bir ışın geliyor arkadaşlar. Peki güneşten gelen ışınların tamamı yeryüzüne ulaşıyor mu? Bakın ilk başta bunu bilmeniz gerekiyor. Güneş ışınlarının tamamı yeryüzüne ulaşmaz. Yaklaşık olarak %30'luk bir kısmı gençler dünya atmosferi tarafından tekrar uzaya yansıtılır. Bakın şurada zaten bakın bir tane göstermiş. Atmosfer tarafından tekrar ne olmuş arkadaşlar? Uzaya yansıtılmış. Yaklaşık %20'si arkadaşlar özellikle bulutlar ve atmosfer tarafından tutuluyor. Zaten 3 durumdan bahsedeceğiz. Bunlardan biri işte yansıma arkadaşlar, soğurulma, tutulma durumlarından bahsedeceğiz. İkincisi ise bilmeniz gereken yaklaşık olarak güneş ışınlarının %50'si dünya yüzeyine ulaşıyor. Peki bu ulaşan %50'lik kısım neyi sağlıyor arkadaşlar? Bir kere bu %50'lik atmosferi geçerek dünya yüzeyine ulaşan ışınlar enerjiyle dünya sıcaklığını arttırıyor. Bu da yeryüzündeki yaşamın sağlanması, yani yaşamın olmasını sağlıyor kısaca. Bizim bilmemiz gereken şu. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlara sera gazları diyoruz. Peki hocam bu sera gazları neden sıkıntılı? Neden böyle bir küresel ısınma olayı oluyor? Normalde gençler sera gazları olmasa dediğim oranlarda yeryüzündeki sıcaklık artıyor ve canlı yaşamı ne oluyor? Devam ediyor. Ama sera gazları bu yeryüzüne yansıyan, bakın tekrar söylüyorum, yeryüzüne ulaşan ışınların bir kısmı tekrar yansıyarak gene uzaya gitmesi lazım. Bakın zaten şurayı görüyorsunuz. Bak şurayı çizeyim. Dünya yüzeyine gelmiş, tekrar uzaya yansıyan güneş ışınları var. Ama sera gazları olduğu zaman gençler bu sefer uzaya yansımadan tekrar şurada geriye yansıma diye gösterdiğimiz gibi geriye yansıma yaparak yeryüzüne ulaşıyor. Devam ediyoruz.
Bu gazlar yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarını tutarak tıpkı seralarda olduğu gibi dünyanın sıcaklığının korunmasına sebep olmaktadır. Sera gazlarının yapmış olduğu bu etki de sera etkisi olarak tanımlanmakta. Şimdi bazı sera gazlarını göreceğiz. Bunlardan en önemli ikisi arkadaşlar, bakın dikkat edin. Metan CH4, bir de karbondioksit CO2 dediğimiz. Bunlar güneş ışığının enerjisini en fazla tutan gazlar. Bunların dışında azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazları da göreceğiz. Onlar da en sonunda zaten hepsini bahsedeceğiz. İlerleyelim. Şimdi küresel iklim değişikliğine geçtiğimizde sanayileşme ile birlikte artan kömür, petrol gibi fosil yakıtların tüketimi ve ormanlık alanların çeşitli nedenlerle yok edilmesi atmosferdeki sera gazlarının miktarını arttıran başlıca nedenlerdir. Bakın atmosferdeki sera gazlarının miktarı arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Güneşten gelen ışınlar atmosferde daha fazla tutulmaya uğruyor. Bu da küresel iklim değişikliğine sebep oluyor. Bunun dışında nüfus artışına bağlı olarak artan enerji ihtiyacı ve tüketimi aynı şekilde atmosferdeki sera gazı miktarını arttıran bir başka nedendir. Bakın fabrika bacasını görüyorsunuz fotoğrafta. İşte yanan kömür olduğunu görüyorsunuz gençler. Bunlar hep nedir? Küresel iklim değişikliğini etkiliyor. Sera gazlarının salınımı ile birlikte dünya yüzeyinde artan sıcaklıklar ekvatordan kutuplara tüm bölgelerde etkili olmaktadır. İster ekvatorda olsun, ister kutupta olsun dünyanın her tarafını arkadaşlar etkilemekte. Peki nelere sebep olmakta? Bakın dikkat edin. Kutuplarda buzulların erimesi, deniz seviyesindeki yükselmeler, buzullar eridiği için gençler deniz seviyesi ne oluyor? Yükseliyor. Onun dışında fırtınalar, uzun süreli kuraklıklar, birçok bitki ve hayvan türü neslinin azalması yaşanan küresel ısınmanın kanıtı olarak görülmektedir. Bakın bunlar sorularda karşımıza çıkabilir. O yüzden bunları unutmayalım. Bir kez daha sayalım beraber. Kutuplarda buzulların erimesi, deniz seviyesindeki yükselmeler, fırtınalar, uzun süreli kuraklıklar, birçok bitki ve hayvan türünün neslinin azalması gibi etkileri var. Küresel iklim değişikliğine devam ettiğimizde bilim insanları dünya genelinde yaşanan bu küresel ısınmanın beraberinde getireceği iklim değişikliğine de küresel iklim değişikliği olarak adlandırmakta. Küresel iklim değişikliğinin özellikle bakın dikkat edin buraya, içilebilir su kaynaklarında azalmayı, meteorolojik afetlerin tarıma bağlı ekonomik sorunları beraberinde getireceği düşünülmektedir. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Bakın küresel iklim değişikliği sonucunda su kaynakları azalacak, işte meteorolojik afetler meydana gelecek, tarım alanları azalacak. Gördüğünüz gibi bak fotoğrafa iyi bakın.
Devam ettiğimizde bakın, küresel iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerin alınması için devletlerin uluslararası boyutta işbirliği yapması gerekmektedir. Bu işbirliği öncelikli olarak karbondioksit salınımını azaltmaya veya karbondioksit salınımı tamamen engel olmaya yönelik çözümler olmalıdır. Bakın karbondioksit arkadaşlar, metan demiştik, karbondioksit demiştik. Onun dışında azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar özellikle küresel iklim değişikliğine sebep olmakta. Sera etkisi yapıyordu bunlar. Dünyanın temel enerji kaynağı olarak görülen kömür yerine rüzgar ve güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilip kullanılmasına yönelik çözümler sunulmalıdır. Neden? Bakın, güneş enerjisini, rüzgar enerjisini gençler kullanırsak eğer yakıt olarak, bakın atık olarak, özellikle atık olarak karbondioksit gibi gazlar açığa çıkmayacak. Bu da sera etkisi yapmayacağı için küresel iklim değişikliği oluşmayacak. Yani bunu en az seviyeye indireceğiz. Özellikle rüzgar ve güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji. Zaten bunlar arkadaşlar dikkat edin. Yenilenebilir enerjiler çevre dostu olduğunu biliyoruz. Bunları önceki sınıflarda işledik. İklim değişikliğini önlemek için peki neler yapabiliriz? Bakın bunlar sorularda çıkıyor. Birinci ifademizden başlayalım. Yenilenemez enerji kaynakları yerine yenilenebilir, yani çevre dostu enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Binalarda ısı yalıtımı yapmalıyız. Ormanlar ve yeşil alanları korumalıyız. İnsanları bilinçlendirmeliyiz. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Sera gazı içeren ürünler kullanmamalıyız. Geri dönüşüme önem vermeliyiz. Bakın bunlar da bizim karşımıza sorularda çıkıyor. Siz eğer videoyu izlerken gençler küçük bir yerlere not alabilirsiniz bunları. Bunlar önemli. Devam ettiğimizde bakın en son artık notumuzu toparlayalım. Güneş ışınlarının bir kısmı atmosferden uzaya tekrar gider. Işınların uzaya gitmesini engelleyen gazlara sera gazları denir dedik. Zaten bunu arkadaşlar bir kez daha tekrarlıyoruz. Burada bizim öğrenmemiz gereken bir kodlama özellikle bu gazlarla ilgili canısı şeklinde olacak. Peki canısı kodlamasından ben neleri anlayacağım? Bakın C'den karbondioksiti, N'den gençler azot dioksiti ve S'den kükürt dioksiti hatırlamam gerekiyor. Metan gazını da bakın asla unutmuyorum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, metan gazı da aynı şekilde sera gazlarıdır. Peki bu küresel ısınma nasıl oluyor sera etkisiyle, sera gazları sebebiyle? Bakın mantık şu arkadaşlar. Güneşten gelen ışınların %50'sinin atmosferden geçerek yeryüzüne ulaştığını söyledik. Yeryüzüne ulaşan ışınların bir kısmı tekrar uzaya gitmek istiyor. Uzaya gidebilmesi için bakın gördüğünüz gibi sera gazlarının olmaması lazım. Bak burada uzaya şurada gitmiş arkadaşlar. Tekrar yansıyarak. Ama sera gazları varsa sera gazları dünya yüzeyine çarpıp yansıyarak arkadaşlar uzaya gitmeye çalışan gazları tekrar tutarak küresel ısınmaya sebep oluyor. Bu yüzden sera gazları bizim için önemli. Sorularda çok fazla karşımıza çıkıyor. Bir kez daha kodluyoruz gençler. Canısı şeklinde karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit ve metan gazını unutmamamız lazım. Hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.